Nurettin! Nurettin! Nurettin iyi misin?
Ah.
Ha? Ah!
Ne haber? Ben iyiyim ama.
Bahattin? Bahattin nerede?
Anam yandım ana!
Ben sana başımıza iş açacaksın dedim mi demedim mi? Beğendin mi yaptığını? Bahattin!
Oh.
Bahattin iyi misin?
Hayır değilim, iyi değilim. Trafik canavarı yedi beni.
Hayır ben yani dokunmadım bile ona, bak bir şey yok.
Bahattin! Hiç iyi değilim.
Bahattin!
Ay ölüyorum.
Bahattin!
Aa.
Baba iyi misin baba?
Bahattin!
Ay hiç iyi değilim.
Ya.
Nurettin amca iyi misin?
Ay kolum koptu galiba, kolum.
Harikayım ben, süperim.
Ya Baha ya bir şey söyleyeceğim. Doktor moktor devir bir şey yok mu ya Baha? Baha.
Ay kolum.
Aa!
Nasıl ya?
Aa.
Oh, bir şeyin yok değil mi senin?
Yok.
Çok kötü galiba.
Kırık var galiba.
Ay sadece kırık olsa iyi.
Yani şimdilik dikiz aynası kırık gibi görünüyor galiba.
Nurettin ben onu mu diyorum?
Ay kolum, kolum koptu galiba kolum.
Dur oynatma, bir doktora falan bir şeye götürelim. Baha.
Ay kafamı bacaklarıma koy.
Ne?
Kafamı bacaklarıma koy.
Ay dur.
Ay.
Gel.
Ay.
Ay.
Ay. Ah. Ah. Çocuklar sana emanet Tuğçe.
Ne çocuğu be?
Kesin işletim sistemi yandı bunun.
Ay.
Ay, benden sonra köyüne dön. İstanbul büyük yer. Yutarlar seni burada.
Ya bu kafasını mafasını mı vurdu? Ne oldu ya?
Hadi çocuklar revire doğru revire.
İyi mi? Hadi
Hadi baba.
Dikkatli taşı.
tut, dikkat et, dikkat et. Yavaş, dikkat et.
Dikkat et.
Kolum.
Dikkat et.
Kaldır kaldır.
Ay kolum.
Yavaş, yavaş.
Ay bulaşık kariyerim bitti galiba. Ay Nurettin amca motorun devrilmiş.
Yavaş. Ay yavaş, bırak şimdi motoru, yürü hadi.
Yeter artık Nurettin. Ben evlenmek istediğim Nurettin'i istiyorum, anlıyor musun? Bu deri kokulu Nurettin değil. Şimdi lütfen eve git, üstünü değiştir.
Ama hayatım.
Nurettin lütfen eve git ve üstünü değiştir, bu kadar.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.